Ee, şimdi Kocaer tarafı şöyle, inanılmaz bir şirket, inanılmaz bir dinamik. O inanılmaz dinamiğin içerisinde çok ciddi bir hareketlenme geldi. Çok uzun bir süre otuz iki ile yirmi yedi arasında bir e, konsolidasyon gördük. Bunun üzerine de ciddi işler açıkladı. Yani bir de bu arada hani şu an dünyada böyle ciddi değişim yaşayan bir coğrafyada, hani yakından takip ediyordur belki yatırımcılarımız, Suudi Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda enteresan şeyler oluyor. Ee, ve bu, bu coğrafyada iş yapabilme yeteneğine sahip yapılardan bir tanesi. Bu arada niş bir iş yapıyor nispeten. O niş bir iş yaptığı bölümde çok ciddi anlamda bence bir potansiyel var. Bu da bence çok değerli bir konu. O niş iş yaptığı hattın içerisinde, hani bu kadar iyi iş yaptığını hattın içerisinde bir süre patinaj yaptı o Ekim, Kasım, Aralık hattında. Ama ondan sonra adım adım yetmiş hedefine doğru geldi. Zaten benim ilk hedefim kırk iki, ikinci hedefim yetmişti hatırlarsanız. Burada nefes alması gayet normal. Şirketin hikayesinin bittiğini düşünmüyorum. Sadece yetmişli hatlarda bir miktar kar alınması gerektiğini düşünüyordum. Aynı denklemi koruyorum. Şimdi burada şöyle, ben bir sürede e, kağıdın nefes alması gerektiği kanaatindeyim. Hemen böyle çok sert bir iş gelme, hani hatta doğru yukarıya doğru gitmemesi gerektiği kanaatindeyim ama Kocaer ciddi anlamda iş açıklayan şirketlerden biri ve bilanço dinamiği parça başına karlılığı çok iyi olan, yaptığı işten kaynaklı olarak da doğru yere e, hattı kıran şirketlerden biri. Yani çok iyi yönetilip pazardaki açığı çok iyi değerlendiren yapılardan biri oldu. Biraz önce anlattığım gibi çok da önemli bir coğrafyada iş hattına sahip. Burada şunu yapabilirsiniz. Yani Kocaer almayın diyebileceğim bir durum asla söz konusu değil. elli ikinin altında ısrarlı kapanışlar olduktan sonra bir, bir miktar stoplayıp, hani burada neden stop? Çünkü bir miktar yetmiş hedefinin kırılmasında ben bir miktar zorlanmasını bekliyorum. Çok bir miktar dedim ama orada biraz zorlanmasını bekliyorum. yetmiş çünkü ikinci hedef. Biraz daha zaman var. Biraz daha haber açıklaması gelmesi lazım ya da bilanço tarafından desteklenmesi lazım. Ama elli iki korunursa en azından yetmiş bir kere daha denenebilir burada. Bunu oynayabiliriz. O yüzden elli iki elli bir hattının altına stoplu, birkaç gün kapanışla stoplu ama hani geçer geçmez kapatma anlamında değil. Birkaç gün kapanışlı stoplu denenebilir. Kocaer bundan sonra da çok konuşacağımızı düşündüğüm şirketlerden biri, sadece iki hedef seviyeme birden geldiği için yetmişi kırarken bir miktar zorlanabilir. yetmişin kırılması durumunda yukarıda seksen dört seksen üç hattına doğru bir hareketlenme bekleyebiliriz. Şimdilik ama dediğim yere stoplu takip etmekte yarar var. Bir miktar önden geldi hareketlenme. Şimdi haber akışıyla birlikte dinleniyor ama şu da çok güzel. Kağıt kendini de salmak istemiyor. Belli seviyeleri koruyor. Bu da kağıdın aslında ne kadar yatırımcısına güven verdiğini, şu ana kadar potansiyel olduğunu bize gösteriyor. Çünkü bu senenin içerisinde şöyle kötü hikayeler görüyoruz. İşte tam kağıt şekilleniyor. Çat patrondan işte yabancıya bir satış geliyor. Ekstra bir şey oluyor. İskontolu satışlar geliyor. Tadımız kaçıyor. Şimdilik bu tarafta böyle de bir hikaye olmadığı için gayet iyi bir hat korundu. O yüzden lütfen elli bir elli ikinin altına ısrarlı kapanışlar gelirse stoplama kaydıyla deneyebiliriz. Ee, stop burada sadece bir miktar grafik yorulduğu için kendimizi güvence altına almak için kullanacağımız bir şey olacak.